Gece teheccüde kalkardı Üstad herhalde.
Evet, o.
Sizi
Bir gece kalktığından, bir gece affedersin tuvalete ihtiyacım oldu. Tabii Üstad'ın kapısının önüne geçiyorum.
Tuvalete.
Tuvalete gideceğim. Allah! Üstad bir zikir ediyor kardeşim. Şey bir gevşenin bir okuyuşu var.
Allah Allah.
Zangır zangır titriyor.
Ama sanki Rabbiyle o kadar karşı karşıya öyle canhıraş bir şekilde, öyle yalvarır bir şekilde, öyle acayip. Ya Rahim, Ya Kerim, amen. Ağlar gibi.
Muhrik ağlar gibi.
Öyle bir şekilde tüylerim ürpertti. Eyvah dedim ya. Biz insan mıyız ya?
Allah Allah.
Hayvan gibi yatıp uyuyoruz Üstad böyle gece sabahlara kadar ibadet zikir.
Allah Allah. Siz buna şahit oldunuz değil mi abi?
Ya. Üstad hep böyle zikir yani.
Gece yarısı mıydı? Gece yarısıydı değil mi bu?
Gece yani şöyle. Üstad zaten yatsı yıkar kadar yatar.
Yatıyor.
Gece şöyle 2-3 saat uyur. Ondan kalkar. Ondan sonra bitti. Uyku yok.
Ha.
Sabah namazına kadar, kuşluğa kadar namaz yok. Şey yok. Uyku yok.
Ha. Sizi zorlar mıydı veya tavsiye eder miydi?
Yok.
Hiç.
Hiç bize öyle bir şey yapmaz. Hiç karışmaz.